Acaba obez miyiz? Bir kişinin obez olduğuna nasıl karar veriyoruz? Elbette ki bir takım ölçütler var, bir takım değerlendirmeler var. Yıllar içerisinde bilimin ortaya koyduğu bir takım hesaplamalar var. Bunlarda en sık kullandığımız vücut kitle indeksi veya İngilizce kısaltmasıyla Body Mass Index dediğimiz bir hesaplamadır. Bu hesaplamada kilogramı yüksekliğin yani boyun metrekare cinsinden değerine bölüyoruz ve sonuçta bir değer çıkıyor. Bunu kullanabiliyoruz. Ayrıca başka kullanılan değerler var, bu ölçümler var. En sık örneğin bel çevresi bakılabilir. Erkeklerde bel çevresi eğer yüz santimetrenin üzerindeyse, kadınlarda da doksan santimetrenin üzerindeyse yavaş yavaş riskli olarak kabul edilir bu hastalar, bu kişiler. Ancak pratikte biz prensipler çerçevesinde daha objektif ölçüm amacıyla hastaların body mass indekslerine, vücut kitle indekslerine göre planlamamızı ve yaklaşımımızı ortaya koyuyoruz. Bu değerler, az önce söylediğim hesaplamayla çıkan değerler on sekiz ve yirmi beş aralığında ise normaldir bir kişi. Eğer yirmi beş otuz arasında ise fazla kilolu olur. otuzun üzerinde olduğu zaman obeziteden bahsedilir. Şurası birinci derece obezite, otuz beş kırk arası ikinci derece obezite ve kırk üzeri üçüncü derece obez kişilerdir. Ayrıca da elli üzerine çıktığı zaman bu kişiler süper obezite grubunda olarak bahsedilir. Bunların ne anlamları var? Bu seviyeler bizlerin klinik yaklaşımlarını, hastalara önermelerimizi, ameliyat mı, başka bir yaklaşım mı, diyet mi, egzersiz mi, balon mu, bu önermelerimizi değiştirir. Hastalar eğer yirmi beş ile otuz beş arasında ise, bu grupta ise bu hastalara daha çok balon, diyet, egzersiz gibi yöntemler önerirken otuz beş üzerine çıkan hastalar daha çok ameliyat yönünde e, önermelere sahip oluyorlar ve bu hastaların otuz beş grubunda, bu grupta obeziteye bağlı herhangi bir hastalıkların olmasını bekliyoruz. kırk üzerine çıktığı zaman herhangi bir hastalık olmasa da, herhangi bir şikayeti olmasa da bu hastalar ameliyat olabilir ve ameliyat öneriliyor. Ayrıca elli üzerine çıktığı zaman bu hastalar süper obez grubundadır. Bir an önce müdahale edilmesi gereken ve mücadele edilmesi gereken bir noktadadır. Bu hastalara da hızlıca ivedilikle cerrahi yaklaşım öneriyoruz.